Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bu günleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış, ön, güven.
Sanki her tarafta var bir gül. Çünkü en şerefli yer mutlu gün.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan.